Bizim yılımız olacak. Kilo vermeyen kalmayacak. İkiye ayırırdım. Kural 1. İşte bu kilo verdirecek. 2024 kilo verme planı. Herkese tekrar merhaba, kanalıma hoş geldiniz ve 2024'ün ilk videosuna da hoş geldiniz. 2024 yılında kilo vermek istiyorsak neler yapmamız gerektiğinden geçen haftaki videomda bahsetmiştim. İzlemeyenler o videomu mutlaka izlemeli bence. Bu hafta ise arkadaşlar 2024 kilo verme planını nasıl oluşturacağız? Nereden başlayacağız? Ne yapacağız? Bundan bahsedeceğim. Eğer hazırsanız 2024'ün ilk videosunun şerefine lütfen like tuşuna basarsanız çok sevinirim ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı da bekliyorum. Eğer hazırsanız ve bunları yaptıysanız videoya geçebiliriz. Biliyorsunuz 2023'e bambaşka bir vücutla girip bambaşka bir vücutla çıkmıştım. Ben buna ilk nereden başladım ve bugün before halimde olsaydım eğer şu anda nereden başlardım, ilk ne yapardım, hatta sırasıyla ne yapardım bundan bahsedeceğim. Çok fazla soru geliyor. Sen bize anlatıyorsun, çok güzel şeyler söylüyorsun fakat biz nereden başlayacağımızı bilmiyoruz diyorsunuz. Bu soru işareti kalmayacak arkadaşlar. Hatta direkt anlatmaya başlayayım ben. Arkadaşlar bugün ben before halimde olsaydım after halime gelebilmek için başlangıçta arkadaşlar vücut tipimi tanırdım. Benim bununla ilgili şahane bir videom var. Benim için aydınlanma niteliğinde bir videoydu. Hemen size çektim zaten. İzleyen herkes aydınlandığını söylüyor. Müthiş bir şey çünkü ben de öyleydim. Bu vücut tiplerini öğrendikten sonra böyle kalmıştım arkadaşlar gerçekten. Demiştim ki ben bu kadar mı yanlış yapıyordum? O yüzden şu an her şeye yeni başlıyor olsaydım kendi vücut tipi videomu izlerdim. Nasıl mümkün olacaksa. 3 tane vücut tipi olduğundan bahsetmiştim o videoda. Ektomorf, mezomorf ve endomorf vücut tipi. Bunları bilmek çok önemli arkadaşlar kilo vermek için. Çünkü ektomorflarla mesela endomorflar aynı şekilde beslenmiyor. Yani beslenmemeli daha doğrusu sonuç almak için. Ben aylarca ektomorf olan kızları, ektomorf olan beslenme planını, spor planını takip ederek sonuç alamadım bir endomorf olarak. Ektomorflar çok cılız olur arkadaşlar. Yağ oranları çok düşük olur vücutlarında fakat kas oranları da düşük olur. Yerler evet ama kolay kilo almazlar. Mutlaka çevrenizde böyle tanıdıklarınız vardır. Endomorflar mesela tam tersi, vücutlarında yağ oranı daha yüksektir. Yağlanmaya daha meyillilerdir. Vücutlarının orta bölgesi yani göbek, bel çevresi dediğimiz bölgeden daha fazla kilo alırlar. Ben endomorf vücut tipine sahip bir insandım. Bu şekilde arkadaşlar vücut tipleri var. Kendi vücut tipinizi buluyorsunuz ve beslenme planını ona göre oluşturuyorsunuz. Çünkü arkadaşlar mantıken de aslında yiyip yiyip kilo almayan, yağlanmaya çok meyilli olmayan bir ektomorfla nasıl göbek ve bel çevresinden özellikle kilo almaya, yağlanmaya aşırı meyilli olan endomorf aynı tipte beslensin, değil mi? İşte ilk olarak arkadaşlar ben bugün kilo vermeye kalkıyor olsaydım kesinlikle vücut tipi videomu izlerdim. Notlarımı alırdım. Kalemli kağıtlı izlerdim yani öyle bir video o. Notlarımı alırdım ve buna göre bir plan çıkarırdım. Çünkü ben o videoda makrolardan bahsediyorum. Yani endomorf kaç gram karbonhidrat almalı, ektomorf kaç gram karbonhidrat almalı, endomorf ne kadar protein ya da yağ almalı, mezomorf ne kadar protein ya da yağ almalı. Bunlardan bahsediyorum. Bunlar Çok çok önemli arkadaşlar. Ben aylarca ektomorf insanlar gibi beslendim. Endomorf olduğum halde. Onlarla aynı karbonhidratı, aynı proteini, aynı yağı aldım ve hiçbir sonuç alamadım. Ben size bu videoyu çekmeden önce vücut tiplerini keşfettim, kendimde uyguladım ve vücudum gerçekten değişti. O yüzden zaten böyle heyecanla size o videoyu çekmiştim. Müthiş bir video ve bence ilk olarak yapılması gereken, bakın ilk şey bu video arkadaşlar. Öncelikle bu cepte. Planımın en başına bunu yazardım arkadaşlar. Daha sonra geliyoruz ikinci. Planımı arkadaşlar ikiye ayırırdım. Önümde bir defter var mesela diyelim. Buraya beslenme yazardım. Yanına spor yazar, ortaya bir çizgi çekerdim. Bu arkadaşlar benim kilo verme planımın iki maddesi olurdu. Yani beslenme ve spor. Beslenme kısmına gelirsek zaten ilk maddem az önce söylediğim gibi vücut tipi videosunu izlemek. Çünkü beslenmenin en büyük noktası oradan geçiyor. Ne kadar karbonhidrat, ne kadar protein alacağım oradan ben hesaplıyordum. Yani vücut tipinizi buluyorsunuz. Oradan da ne kadar karbonhidrat, ne kadar protein, ne kadar yağ alacağınızı, yani makroları nasıl alacağınızı buluyorsunuz. İkinci olarak ne yapardım biliyor musunuz bu planı uyguladıktan sonra? Beslenme kısmında arkadaşlar kilo vermek için günde kaç kalori almalıyız videomu izlerdim yine. Çünkü arkadaşlar kilo vermenin bir diğer anahtarı bu video. Kalori hesabı yapmak durumunda kalmak aslında birazcık. Kalori hesaplamak herkes için iyi bir şey olmayabiliyor. Kişi kesinlikle kendisini tanıyacak. Bazı kişiler için tetikleyici olabiliyor. O yüzden o kişiler tabii ki uzak durmalılar. Fakat bende böyle bir durum söz konusu olmadı. Çünkü kalori hesabını tam olarak bilmeyince de işler çok karışıyor. Yani bir şeyleri yiyorsunuz fakat ne kaç kaloriye tekabül ettiğini bilmediğinizde çok fazla ya da çok az kalorili beslenebiliyorsunuz. Bunu anlamak, bunu bilmek adına daima, yani böyle artık takıntı boyutunda yediğimiz her şeyi böyle gramı gramına uygulamalara yazmak ve kalori takibi yapmaktan bahsetmiyorum. Fakat kabaca bence neler yiyoruz ve bu yediklerimiz kaç kaloriye tekabül ediyor bilmeliyiz diye düşünüyorum açıkçası ben. Çünkü bende bu çok büyük bir farkındalık oldu. Meğersem bazı şeyleri almam gerekenden çok çok daha fazla alıyormuşum. Almam gereken bazı şeyleri de çok az alıyormuşum ben. Ben bütün bu farkındalığı kalori hesabımı yapmaya başladıktan sonra öğrendim. Takıntı boyutunda asla kalori hesaplamıyorum şu anda. Fakat yediğim şeylerin hemen hemen neye tekabül ettiğini de biliyor olmak bende güzel bir şey yarattı yani. Kalori hesaplama videomda da kilo vermek için günde kaç kalori almamız gerektiğini çok güzel anlattım. Şu an kilo verecek olsaydım arkadaşlar ikinci olarak o videomu açardım. Yine kilo vermek için günde kaç kalori almam gerekiyor onu hesaplardım, bulurdum, defterime not alırdım. Zaten vücut tipi videomda makroları da anlattım size. Ve kalori videomda kilo vermek için günde kaç kalori aldığımı yazardım. Vücut tipimi bulup makrolarımı ne kadar almam gerektiğini yazardım. Diyelim günde 1500 kalori almam gerekiyor. Atıyorum. Endomorf vücut tipine sahibim. Karbonhidratı %25 alacağım. 1500 kalorinin %25'ini karbonhidrat yapardım. Vücut tipi videomda yine mesela endomorfların kaç gram protein alması gerektiğini de söyledim. Hemen o 1500 kalorinin o kadarını proteine verirdim ve her şey çok anlaşılır olurdu zaten. Yani diyelim 1500 kalori alacağız ama bunun ne kadarını karbonhidrattan alacağız, ne kadarını proteinden alacağız? Arkadaşım ektomorf, ben endomorfum, aynı mı besleneceğiz? Bu tarz soru işaretlerinin hepsi kalkardı arkadaşlar. Bu gerçekten benim yapacağım ikinci şey olurdu ve çok eminim ki vücudumu çok kısa süre içerisinde değiştirmeye başlardı bu plan. Üçüncü olarak arkadaşlar her öğüne bir protein. Bu sloganımı biliyorsunuz. Fakat bu slogana bir ek yaptım. Her öğüne bir protein, her proteinin yanına da bir sebze. Bunu uygulardım arkadaşlar. Gerçekten kilo vermek istiyorsak buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Lif oranını arttırıyor olmamız gerekiyor. Sebze yiyor olmamız gerekiyor. Çünkü daha fazla tokluk, daha fazla lif, her şey demek yani gerçekten yeşillik, sebze falan. O yüzden sloganım kesinlikle en başta her öğüne bir protein, yanına da her proteinin yanına bir sebze. Bakardım tabağımda yumurta mı var? Hemen yanına bir sebze koyardım. Marul, maydanoz ne olursa. Bakardım tabağımda tavuk var, hemen yanına bir sebze koyardım. Artık o gün dolapta ne varsa. Hiç önemi yok. Fakat bu kuralı asla atlamazdım. Gelirdim az önce yazdığım listemin ikinci kısmı olan spor kısmına. Spor kısmında çok basit iki şey yapardım arkadaşlar. Kardiyo ve ağırlık antrenmanı. Yazardım oraya kocaman harflerle haftanın belirli günleri kardiyo yapılacak, belirli günleri de ağırlık antrenmanı yapılacak. Vücut tipi videomda aslında spordan da bahsetmiştim. O yüzden çok güzel bir video o. Çünkü mesela ektomorfların yaptığı sporla endomorfların yaptığı spor da farklı. Örneğin ektomorflar zaten çok zayıf insanlar. O yüzden onların aşırı aşırı kardiyo yapmamaları gerekiyor. Yani yapabilirler ama yapmasalar da olur. Fakat mesela endomorflar yağlanmaya daha meyilli, göbek ve bel çevreleri daha geniş. O yüzden onlar için kardiyo çok daha önemli. Bunu öğrendikten sonra zaten gelirdim hemen derdim ki haftanın şu kadar günü kardiyo yapacağım. Mesela benim planım nasıl olurdu? Ben endomorf vücut tipine sahip bir insanım ve benim haftanın 5 günü yaklaşık kardiyo yapmam önemli, gerekli. Eğer zayıflamak, kilo vermek, incelmek, yağ yakmak istiyorsam. O yüzden listemin en başına yazardım. Haftanın 5 günü kardiyo yapılacak, haftanın 3 günü de full body workout arkadaşlar. Yani ağırlık antrenmanı ve dumbbell'larla birlikte. Planım aslında bu kadar basit olurdu. Aslında bu kadar karışık bir şey yok. Şu anda bunu da planlıyoruz hep birlikte gördüğünüz gibi. Bu kadar derdim ki Ayşe haftanın 5 günü kardiyo yapıyorsun. Haftanın 3 günü de full body workout yapıyorsun. Full body workout'u ben arkadaşlar geçenki videomda size verdim. O videomu izleyip oradan ekran görüntüsü alabilirsiniz. Tamamen o planı uygulardım. O plan şöyle çok güzel. Ben hala yapıyorum o planı. Yani kilo verdikten sonra da yapılır. Daima yapılır bir plan. Fakat eğer kilo vermenin başındaysanız ekstra muazzam etkisini görürsünüz. Çünkü o plan kas oranınızı arttırırken yağ oranınızı düşüren bir plan arkadaşlar. Öyle etkili bir şey yani. O yüzden o planı kesinlikle hayatıma sokardım. Çok basit, çok keyifli bir program. 30 dakika falan sürüyor. Çok da değil bu arada. Haftanın da sadece 3 günü yapılıyor arkadaşlar.
Elinizde birer dumbbell olması yeterli. Benim 3 kiloluk dumbbelllarım var mesela ve çoğunlukla sadece 3 kiloluk dumbbelllarımla yapıyorum o programı. Bu kadar. Bakın bu kadar. Benim o videoma gidip ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Bir kere ekran görüntüsünü almanız yeterli zaten. Daima o planı uygulardım arkadaşlar. Haftanın 3 günü. Kardiyoya gelirsek de ben endomorf vücut tipine sahip biri olduğum için bacaklardan, göbekten falan yağlanıyorum, kilo alıyorum. Yürüyüş bende bu noktada çok işe yarıyor. O yüzden ben kendime derdim ki Ayşe hangi kardiyoyu seviyorsun? Hangi kardiyo sende daha etkili? Onu yap. Cevabım da genelde yürüyüş olurdu. O yüzden haftanın 5 günü de yürüyüşe eklerdim planıma. Bu sizde tamamen değişir. Koşabilirsiniz, yürüyebilirsiniz, bisiklet sürebilirsiniz ya da hepsini de yapabilirsiniz. Mesela siz kendinize şunu diyebilirsiniz. Ben haftanın 4 günü kardiyo yapacağım. Ama biraz gerçekçi olalım. Haftanın 4 günü dışarı çıkamam. Etrafta yürüyecek bir yer yok. Ya da hava çok kötü. O zaman arkadaşlar kendinize farklı farklı günlerde farklı kardiyolar belirleyin. Deyin ki pazartesi yürüyüşe çıkacağım. Salı günü evde ip atlayacağım. Çarşamba günü bisiklete bineceğim. Gibi gibi. Yani sizin için hangisi daha iyiyse onu yapın. Çünkü buradan hemen bir sonraki kurala geliyoruz. O da sürdürülebilir olması önemli. Bakın ben bugün spor yapacak olsaydım bir diğer maddem kesinlikle bu olurdu. Kendime şu soruyu sorardım. Ayşe ne yaparsan yap ama hayali hedefler yapma. Hayali hedefler yazma, oluşturma. Çünkü yapmayacaksın. Yapmazsan eğer sadece yine sana zararı olur derdim kendime. Sürdürülebilir olması önemli. Mesela diyelim siz kendinize plan yaptınız, gaza geldiniz ve dediniz ki haftanın 5 günü yürüyüş yapacağım. Ama salı günü çok yoğunsunuz. Sınavlarınız var mesela ya da işte çalışıyorsunuz ve çarşamba günleri toplantınız oluyor, işinizin en yoğun günü oluyor. Belki geç çıkıyorsunuz, eve geç geliyorsunuz, evden çok erken çıkıyorsunuz. Yani siz o gün yürüyüş yapamayacaksanız arkadaşlar bunu kendinize baştan söyleyin. Peşin peşin söyleyin arkadaşlar. Hayali hedefler yazmayın. Mesela kendinize deyin ki pazartesi günü yürüyeceğim, yürüyebilirim ama salı günü yürüyemem. Çünkü o gün yoğunum. O zaman ne yapayım? İp atlayayım. İp atlamak çünkü daha kısa sürüyor. 10-15 dakikalık ve yine çok iyi yağ yakarsınız. 10-15 dakikalık ip atlama. Çünkü evde de yapabilirsiniz ip atlamayı. Tamam deyin. Salı günü çok yoğunum, o yüzden salı günü kardiyo programımda ip atlamak olacak. Bunu kendinize göre revize edebilmelisiniz arkadaşlar. Kardiyonun altında bir sürü şey var çünkü. Kendiniz için hangisi daha sürdürülebilir olacaksa. Yani gaza gelip de haftanın 5 günü yürüyüş yapacağım deyip yürüyüşe çıkamamak daha mı iyi? Değil. Birincisi heves kaçırır, motivasyon düşürür. Yani yapmadım diye salarsınız. Onu yapmadığınız için beslenme kısmını bile salarsınız. Çünkü insan gerçekten böyle bir psikolojiye giriyor. O yüzden kocaman harflerle yazın. Sürdürülebilir olması çok önemli. Ben hangisini sürdürebilirim? Kendime bir plan yaratıyor olsaydım bu planımın en önemli maddelerinden bir tanesi olurdu. Bir diğeri öğün atlamazdım arkadaşlar. Kesinlikle öğünlerim için belirlediğim saatler hangileri ise onları yapardım. Aralıklı oruç yapardım. Bu herkeste işe yarayan bir şey değildir ama bende çok işe yaradı. Yine kendinizi, vücudunuzu, sağlığınızı tanımanız gerekiyor öncelikle. Yani yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye. Bende çok işe yaradı.
Bu nedenle aralıklı orucu denememiş biri olsaydım ve 2024'te kilo vermeye yeni başlıyor olsaydım aralıklı orucu hayatıma katardım. Bir diğeri de ara öğünleri de atlamazdım arkadaşlar. Yani öğün atlamazdım dedim ama ana öğünlerden bahsetmedim. Ara öğünlerimi de kesinlikle atlamazdım. Benim ana öğündeki porsiyon kontrollerim birazcık da ara öğünlerime bağlı. Ara öğünlerimi ne zaman atlarsam ana öğün porsiyonlarımın ucu kaçıyor arkadaşlar birazcık. O yüzden benim için bir diğer önemli madde ara öğünlerimi atlamamak olurdu. Sağlıklı kuru yemişlerim, yoğurt, meyve, bu tarz şeyleri hayatımda tutardım arkadaşlar. Ara öğünlerimde yine porsiyonlarına dikkat ederek tüketirdim mutlaka. Bir diğeri arkadaşlar yemeğimi mutlaka en az 30 kere çiğnerdim. Bu böyle kendime benim çok zor öğrettiğim bir şeydi. Çünkü ben neredeyse çiğnemeden yutuyor şeklinde yiyenlerdendim. Bu gerçekten biraz yorucu oluyor arkadaşlar. Yani sindirim için de yorucu oluyor. Birden böyle çiğnemeden yutuyor olmak. Gerçekten bel bölgenizde kilo veriyor olmanızda o kadar etkili ki yemekleri zaten ağzınızda çok çiğnemek onun sindirilmesini o kadar kolaylaştırıyor ki özellikle de böyle karın bölgesinde şişlik yaşayanlarınız varsa lütfen ilk önce yemeklerinizi çok çiğnemeye çalışın. Farkı gerçekten göreceksiniz. Ben şişkinlik problemleri yaşayan biriydim. Bu kendime yaptığım en iyi alışkanlıklardan bir tanesi oldu gerçekten. O yüzden basit gibi görünüyor ama çok etkili bir madde. Kesinlikle uygulayacağım maddelerden bir tanesi olurdu tekrardan. Bu alışkanlık bence herkesçe edinilmeli. Bir diğer en önemli şey arkadaşlar, yemeğimi yanımda taşırdım. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız bekliyorum Instagram'a. Beni Instagram'daki paylaşımlarımdan çok sık görmüşsünüzdür zaten takip ediyorsanız. Yemeğimi çok sık yanımda taşıyorum. Bazen bir sandviç yapıp alıyorum. Bazen yulaf lapası hazırlıyorum. Onu çantama atıyorum. Ama mutlaka yemeğimi yanımda taşıyorum. Bu müthiş bir alışkanlık arkadaşlar. Ben şu anda 2024 yılında kilo vermeye yeni başlıyor olsaydım en tapta yani yapacağım şeylerden bir tanesi bu olurdu. Çünkü dışarıdayken sağlıklı seçenek bulmak çok zor. İmkansız gibi bir şey yani. En sağlıklı yemeği de bulsak, böyle ev yemeği falan da bulsak nasıl pişirildiğini bilmiyoruz. İçine hangi yağların konulduğunu bilmiyoruz. Bu nedenle arkadaşlar en en güzeli evde kendi yaptığınız yemeği bir kaba koyup yanınıza almanız. Bir diğeri arkadaşlar, tartılmazdım, ölçülürdüm. Fakat tartılacaksam da yine kendimi bilerek hareket ederdim. Çünkü bu tartı konusu aslında ikiye ayrılıyor. Kimi insanlar tartılmayın, bu iyi bir şey değil diyor. Kimi insanlar da tartılabilirsiniz diyor. Ben bunu şuna bağlıyorum. Bu herkesçe değişir. Kimi insanlar tartıyla motive oluyor. Yani her sabah tartılıyor mesela. Tartıda kilo verdiğini gördükçe o anki öğünlerini de sağlıklı yapıyor. O günü sağlıklı kapatmaya çalışıyor. Ertesi gün yine tartılıyor ve yine kilo verdiğini görünce yine buna dikkat etmeye çalışıyor. Ve daha doğrusu böyle sağlıklı beslenme, spor yapma döngüsüne daha çok dikkat ediyor ve daha bağlı oluyor. Ama kimi insanlar var ki işte birkaç gram aldığını bile görse morali bozuluyor, motivasyonu düşüyor ve her şeyi bırakıyor yani. Nasılsa tartıya çıktım, kilo almışım, olmuyor işte yapamıyorum, ye gitsin gibi bir psikolojiye giriyor. O yüzden burada bence bir doğru yok. Bence kendinizi bileceksiniz. Siz hemen motivasyonu düşen, kırılan ve yaptığınız şeyden vazgeçen biri misiniz? Eğer öyleyseniz bence her gün tartılmanız çok doğru olmayacaktır sizin için. Haftada bir, iki haftada bir falan tartılabilirsiniz elbette. Ama ölçülebilirsiniz mezurayla ve kilo aldınız mı verdiniz mi aslında daha iyi öğrenirsiniz. Onun dışında siz motive olan kişiyseniz, motive olan gruptaysanız, yani hafif bir kilo alsanız bile Olsun işte 3 gün önceme göre, bir hafta 10 gün önceme göre çok iyi durumdayım deyip gaza geliyorsanız ve bu sağlıklı beslenme döngüsünü sürdürmenize yardımcı oluyorsa tartılabilirsiniz elbette. Burada önemli olan kendinize bu soruyu sormanız arkadaşlar. Ben olsam ilk olarak kendime bunu sorardım. Buna göre hareket ederdim. Herkes tartıya çok takılıyor. Bu kuralı o yüzden koydum. Bence önce kendinize sormalısınız. Tartı bana iyi geliyor mu, gelmiyor mu? Size iyi gelmeyen şeyi yapmamalısınız çünkü. Çok önemli bu arkadaşlar. Küçücük bir motivasyon kırıklığı yaşıyorsanız bile yapmayın onu. Çünkü gerçekten az önce söylediğim o deftere yazdığınız 2024 ajandasına yazdığınız bu planlarınızı çöpe atmak istemezsiniz küçücük bir tartıyla ya da tartıda gördüğünüz bir rakamla. O yüzden bu çok önemli. Motivasyonunuz kırılıyorsa boş verin tartıyı, gitsin arkadaşlar. Benim motivasyonum kırılmıyor açıkçası ama ben tartılmıyorum. Evde tartım yok. Tartıya çok önem veren biri değilim çünkü. Ben nasıl anlıyorum zayıfladığımı, kilo verdiğimi ya da şekillendiğimi? Aynada kendime bakıyorum. Before after fotoğrafları çekiyorum. Pantolonlarıma bakıyorum. Kotlarıma, jeanlerime bakıyorum. Ben arkadaşlar 2023'ün başlarında o before after'ları yapıyorum ya size. 40 beden pantolonun arkadaşlar kotun neredeyse düğmesi kapanmıyordu bende. Fakat 2023'ü bitirdiğimde 34 beden jean giyiyordum. Yani kotlarım 34 beden olmuştu. Ve 2023 yılında ne kadar tartıldın diye sorsanız bana belki 2 belki 3'tür. Fakat kilo verdiğimi kotlarımdan anlıyordum zaten. Tartılmamın kaç kilo olduğumu bilmenin açıkçası çok da bir anlamı yoktu benim için. O yüzden buna da çok dikkat edebilirsiniz. Bu söylediğim planı arkadaşlar böyle renkli kalemlerle süsleyerek falan artık nasıl yazıyorsanız 2024 ajandanızın böyle en güzel kısmına yazın. Hep görün. Hatta yırtın, böyle duvarınıza falan asın. Yani ben her şeye yeni başlıyor olsaydım kesinlikle böyle yapardım. Planım kesinlikle bu doğrultuda olurdu. Bu arada 2024'te benden hangi videoları istiyorsunuz arkadaşlar? Lütfen bu videonun altına aklınızdan geçen her şeyi yazın. 2024 bizim yılımız olacak arkadaşlar. Ve bu planları an be an her şeyi hayata geçireceğiz. Kafanızda en ufak bir soru işareti bile kalsın istemiyorum. O yüzden neler sizin için soru işareti? Ne konuda daha çok takılıyorsunuz, zorlanıyorsunuz ya da merak ettiğiniz şeyler neler? Benden hangi videoları istiyorsunuz? Aşağıya yazmayı unutmayın lütfen. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ne yapıyorduk? Like tuşuna basmayı unutmuyorduk arkadaşlar. Ve kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videomda da görüşürüz. Öpüyorum sizi. Bay bay.